Sen şey olunca bana da verebilirsin. Tamam, tamam.
Yağmur. Mikrofonu açtın
Sıkıntı yok. Boş ver.
İki saat. Evet evet. Bitirdiğinizde bana veriyorsunuz. Efendim? Bitirdiğinizde sen oradan Tamam. Tamam.
Bunu mu bekliyoruz?
Evet.
Mahmut.
Tamam. Tamam.
Tamam. Bakın biz bakın açıklama bitecek en fazla 5 dakika
Açıklamaya başlıyoruz. Biz açıklamamızı yapalım lütfen.
Hocam öyle değil de
sürecek. Bizim sizlerden
Yasak mı?
bu bayrak evet bu bayrak olmasın.
bu konuda bakın
Tam yasak kararını görelim.
Bu bayrak olmasın.
Neden?
bu bayrak olacak arkadaşlar lütfen. Bu
Yapacak bir şey yok.
Olmasın.
konuda bu konuda fazla ısrar etmenize gerek yok.
Bizim hakkımızda yasal işlem yapın.
Olmasın bayrak.
Sadece e, evet yani bunu yapabilirsiniz.
Tutun tutanağınızı. Ver bayrağı. Nerede bayrak? Ben tutayım bayrağı. Tutan benim. Yapın işleminizi. Tutun tutanağınızı. Açın hakkımızda dava.
Toplumun duyarlılığını da düşünmeniz
Tamam.
Bakın bu
gerekiyor.
Şu anda
Biz
arkadaşlar
Toplumun şey yok
sadece sizin
bakın
toplumda şu an.
açıklamanız dışında biz
bakın
şu anda o duyarlılığı, tamam o duyarlılığa sıkıntıya sokacak ne var şu anda
toplumun duyarlılığını da düşünüp
herhangi bir
ortamda?
olma ihtimaline karşı.
problem yok. Bakın bu
Siz buradasınız. O ihtimal olmasın diye siz
Şu an şu an öyle bir ihtimal
Ya biz,
buradasınız.
yok.
biz sesimizi
Açıklamamız
Buradasınız.
O yüzden siz de yardımcı olun, onu indirin.
yükseltmiyoruz ya. Siz de yükseltmiyorsunuz.
açıklamamız bitmişti bile.
bakın
Lütfen müsaade eder misiniz?
Siz de bize yardımcı olun, indirin.
Basın açıklamamızı yapacağız.
emniyetin bu konuda bakın bu düşünceniz, bu e, davranış biçiminiz konuyu uzatıyor. Gerçekten öyle. Bak arkadaş ezan bitsin diye bekledi.
Hocam sizin de ısrarınız uzatıyor şu anda.
Bakın biz biz ısrar etmiyoruz. Burada sadece bir tane bayrak var.
İndirin hocam.
Onun da hiçbir sakıncası yok.
Bugünün ama bugünün sembolü olan bir şey o.
Bugünün bakın öldürülen birçok insan adına oraya getirilmiş bir şey.
Bir şey değil ki o ya. Üzerinde ne yazıyor? Şiddet içeren bir şey mi var?
Benim sizden ricam lütfen 5 dakikadan fazla sürmeyecek.
Yasak bir şey mi yazıyor?
Hocam bayrağa müsaade edemem ya.
Sorun olmayacak.
Bu bayrak değil flama. Bayrak devletlerin olur. Böyle bir devlet yok. Bu bir flama.
Konumuz o değil, bağırmana gerek yok.
Her şeyin flaması olabilir.
Konumuz o bez parçası.
Evet bez parçası.
Anladın mı?
Bu kadar.
Ya senin...
Şu ana kadar bitmişti açıklamamız.
Biz o ortamı germek istemiyoruz.
Siz de farkındasınız.
Tamam.
Lütfen siz de yardımcı
Biliyorum.
O zaman, o
Siz de
olun bize.
zaman, o zaman
siz de bize yardımcı olun.
Lütfen siz de bize yardımcı olun bayrağı indirin.
inmeyeceğini farkındasınız.
Biz basın açıklamamıza
İnmeyeceğini farkındasınız. Basın
Hadi lütfen.
başlayalım.
açıklamanıza başlıyoruz.
Başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, hoş geldiniz.
Hocam bayrağı indirmenizi rica ediyorum.
Bugün burada 20 Kasım Nefret Suçu Mağduru Transları Anma Günü'nde İzmir Barosu Özgür Kürsü önünde bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Çok uzun sürmeyecek. Sizin anlayışınızın doğru olduğunu
Yapmayın.
Bugün yalnızca bir anma
Biz de
Yapmayın.
günü değil, transfobiye, sistematik ayrımcılığa, siyasi iktidar eliyle inşa edilen ve halen güçlendirilmekte olan nefret sistemine, adaletsizliğe ve bunların sonucunda meydana gelen hak
bakın bu kötü bir şey değil. Daha düne kadar böyle bir durum söz konusu değil. Bu son dönemde ortaya çıkan bayrağı biraz sonra
Bize yardımcı olun bayrağı indirin.
ihlallerine karşı kolektif bir başkaldırının ifadesidir.
bakın
Olmakta. Bu sistematik ayrımcılık düzeninde yaşamaya, yaşamına devam edebilen translarınsa her alanda hayatını zorlaştırmaya devam etmektedir. Güvenlik bahanesiyle ceza infaz kurumlarında hukuksuz infaz rejimlerine maruz bırakılan ve sosyal uyum süreci de dahil olmak üzere bütün süreçler boyunca sığınma hakları ihlal edilen mülteci translar ve LGBT artılar da dahil olmak üzere nefret iktidarının trans kimliklere verdiği zararın tazmini mümkün değildir.
Kamu görevlisi olduğunu Bir saniye ben konuşuyorum.
Bu şahıs bu değil.
Ama bunun bu şekilde olmasının sebebi sizsiniz. Ben sizi uyardım.
Anayasal hakkımızı kullanıyoruz burada tamam mı?
Ben sizin basın
Bizim talimatı, bize verilen talimat anayasaya yasaya aykırı. Yasaya aykırı.
Hepiniz diktatörler de şiddet uyguladı.
Ben, ben kimseye,
Görevli olduğu ya.
ben kimseye bağırarak konuşmuyorum.
Tamam gerilim oldu ama tamam.
Siz yapmayın.
Polis biraz
Saldırmadınız. Burası İzmir Barosu, İzmir Barosu. Kamu kurumu
Bir kadına hiç vuramaz. Tamam. Tamam.
Nefrete
Faşizme karşı omuz omuza.
Yalnızca bir anma günü değil, nefret üzerine kurulu bu çürümüş sisteme karşı açık bir direniştir. Nefret cinayetlerine son vermek, şiddetsiz bir toplum inşa etmek ve her bir bireyin potansiyelini özgürce yaşayabilmesi ve kendisini gönlünce var edebilmesi için birlikte çalışmak hepimizin ortak sorumluluğudur. İzmir Barosu olarak yapmış olduğumuz basın açıklamasıyla ısrarlı biçimde ve şiddete başvurmak suretiyle sistemin dışına itilmeye çalışılan hiç kimseyi geride bırakmadan içinde yaşadığımız toplumun daha adil ve eşit bir geleceğe sahip olabilmesi için çalıştığımızı ve çalışmaya da devam edeceğimizi bildiriyor. Eşit ve adil bir dünya için birlikte mücadele etme çağrısında bulunuyoruz. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Nefrete inat, yaşasın hayat.